Geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Abi yukarıdan aşağı öldü değil mi?
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Bu yedi sıkıntılı. Vur Rafael, vur Rafael, vur.
Belki de tüm bunlara katlanmak için doğmuşumdur.
Aa, şimdi Rafael. Aa, iyi bir Yapma be, neyse onu alırdım ha. Vay, inatla ölmeye uğraşıyor ya.
Mini haritaya dikkat et.
Evet, devam edin, ölme, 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 ölme.
Hainlerin hak ettiği tek şey ölümdür.
Geldim. Girin. Ananı satayım, nasıl ışınlanma attı lan.
Harika oyun.
Yaşlı sen işte.
Her şeyin ötesinde Paxley'lerin olmayı hak ettiği yer burasıdır.
Ne güzel de yetiştiydim ha. Neyse adamların ışınlanmaları yok. Yok yok.
İlk kan.
Geliyor. Nerede o?
En şanlı ailenin bile karanlık bir tarafı
Aa, adama vuramadım ultiyi. Tüh. Bana gelmiyor. Ya siz peşime ne geliyorsunuz?
Bir düşmanı katlettin.
Ailemin üzerindeki lanet kırmak benim tek gayem.
Ne yapıyor lan adam burada? Gel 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 gel. Şey burada.
Düşman katledildi.
Vur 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 vur. Toplan. Tamam, bunun ışınlanması yok, bu öldü.
Bir düşmanı katlettin.
Bunun da yok ışınlanması. Yetişebilir miyiz? Yetişti, güzel. Ama çarpı attım. Kaplumbağayı kesemiyorum. Rafael can basmıyor ki bana. Can bassa çok şeyler yapacağım da. Saldıracı.
Paxley'ler her zaman sözlerine sadıktır.
üç. Dayan ölme.
Kana susamış. Özür dilerim.
Ben ailemin en güçlü hem de gizli silahıyım.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Aa.
Bunu kendisine hiç söyleme.
Ama Gusion'da parlak.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Lan öl artık.
Düşman katledildi.
Adam güzel oldu. Geldim hacı hacı geldim geldim geldim.
Geri çekil.
Bırakma bırakma saldır.
Duygular bir insanın en zayıf.
Ne kadar ışınlanmanız var sizin ya. Neyse beşinci dakikaya kadar onun ışınlanması yok, iptal. Tamam o da öldü.
Geri çekil.
Şunu almam lazım işte sana gelmem için. Ölme. Geleceğim birazdan sana.
Arkadaşın katledildi.
Görüyor.
Ölme sen. Çıkamıyorum oradan.
Düşman katledildi.
Adamsın işte, geliyorum yoldayım. Ultini atamıyor muydun ona? Ha, uzaklaştım.
Saygınlık.
Şeyi keseyim mi?
Ailemin üzerimdeki laneti kırmak benim tek gayem.
Bir tur daha. Bruno'yu. Skill'i kullandık lan, keseceğiz de. Skill'imi kullandım ya. Hata yaptım.
Takım arkadaşın katledildi.
Geldim. Kes. Bak sağa bıraktım kili enişte ha. Vursam tekte ölürdü, vurmadı. Ya sallan kill değdim sadece. Lan nereye gidiyor?
Rakipsiz.
Enişte. <laughs> Sıkıntı eğer kili salarsın. Kill alamam. Oynayamam.
Düşman katledildi.
Sen kuleye gittiysen ben gelir burnuna keserim şimdi bir daha.
Düşman kaplumbağayı
Ananı satayım. Öldüm mü?
Takım arkadaşın
Aaa. Felaket bir çarpı atamamışım. Ya Edo sıkıntı bilmiyor ya. Nasıl sanmadı onu. Ölür ha. Güzel işte.
Takımın bir kule yıktı.
Bruno kaç ya? üç bin sekiz yüz sen, sen ondan değilsin ha, kesersin onu.
Her şeyin ötesi.
Ee, yukarıda ölüyor. Evet, ben yardıma gitmem lazım.
Geri çekil.
Ama öldü. Gidemedik. Oo güzel, o skillini de kullandı. Görünmez oldu.
Ben ailemin en güçlü
Ana lan sen skillini kullanmadın mı? Eee.
sonunda
Lan nasıl kestin ya? Ulan bir demin skillini sen. Geldi yine kalkan açtı ya.
Ama sıkıntı oldu ya. O yüzden farkı açtıydık.
Altında öndeyim.
Yanlış kişiyi açmış.
İnsanlar beni ulaşılmaz bir gölge olarak görüyor.
Saldır!
Tüh. Lan ne güzel öndeydim, ne güzel ya.
Hainlerin hak ettiği tek şey ölüm.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
En şanlı ailenin
Bir hızlandı mı acaba?
Kuleniz yıkıldı.
bir tarafı olabilir.
Kuleniz saldırı altında. İkide iki.
Belki de bu yüzden kahraman için doğmuşum. Şimdi
Öf. O da çok vuruyor lan bu adam.
Rakipsiz.
Ulan işte adam beni çok fena dövüyor ya.
asil bir kana sahip olmak savaşlarda ikinci bir şans ver.
O adam bana gelirse beni keser ya.
Kuleniz saldırı altında. Katile bağladı.
Sadece can alarak hiçbir şey kazanamam.
Ya dayı sen ne yaşıyorsun ya?
Saygınlık bile.
Geliyor adam. Aha dondurdu adamı.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Ya çarptınız onu. Yok benim çarpım. Çarpım yok diye vurmuyorum ya işte, görmüyor musun?
Asiller
Efsanevi. Kuleniz yıkıldı. Saldır!
Yanlış kullandı skillini.
Kuleniz yıkıldı. Saldır!
Bir insan.
Bu adama bak ölmüyor ya.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Niye ölmüyor lan adam?
Katledildi.
Bir şey de çıkmamış, Allah Allah.
Yeraltı dünyasına bile.
Oyunu alıyor neyse, dur bakayım şimdi.
Takım arkadaşın katledildi.
Toparlanmam lazım benim. Öldüm ben, öldüm.
Düşman kana doymuyor.
Ben öldüm söyleyeyim ya. Sana gelirler ha.
Bunu kendisine hiç söylemedim ama Lucian'da parlak bir gelecek görüyorum.
Saldır!
Ben ailemin hem dükü hem de gizli silahıyım.
Saldır!
Kim var burada?
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Allah yine kim geldi ya.
Düşman katledildi.
Ben bir yaklaşayım bakayım. Ben de yaptım. Ya ay senin ben ya. Sen nereden çıktın yine ya?
Hayır, yükümü hafifledi.
Adam sekiz kalkan yapmış ya.
Kuleniz saldırı altında.
Bu beni katlamış enişte. Enişte kesersin sen onu. Vur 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 vur. O ultiden ölmeyebilir ha.
Buraya kadar.
Değil lan öldü.
Efsanevi.
Ee, müdahale etmem lazım. İşte o vurma bir gene vurursun ha sen.
Bunu kendisine hiç söylemedim ama Gusion'da parlak bir gelecek görüyorum.
İyi para kasmışsın. İyi para kasmışsın ama ha.
İnsanlar beni ulaşılmaz bir gölge olarak görüyor.
Lan ne güzel gidiyordum ya. Bir, bir düştük enişte geri daha. Bilemem ya.
Katledildi.
Adamlar lordda mı? Yoldayım.
Hainlerin hak ettiği tek şey ölüm.
Yoldayım, geliyorum. Vurmayın lorda, lorda vurma.
Seri katile bağladı.
Vurmayın dedik ya enişte.
Efsanevi. Buraya
Kim vurdu ama lorda ya?
İkide iki.
Keseriz onu da keseriz ya.
Rakip katledildi.
Vur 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 vur. Vur enişte vur kulelere.
Duygular en zayıf
Ben de şu ara ormanlarını çalayım.
Buraya kadar. Düşman katledildi.
Ha ona geçti öldü gene öyle.
Katledildi.
En şanlı ailenin bile karanlık bir tarafı olabilir.
Ha bu lordun erkenden kesmemiz lazım. Neredesin?
Saldır!
Diğer minyonlar çıkmadan kesmemiz lazım.
Asil bir sahip olmak savaşlarda ikinci bir şans ver.
Geri çekil. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Güzel. Geldim enişte. Ona da geldim, ona da geldim. Adamı kim attı o da ya? Bu nasıl bir adama vurmaydı enişte ya?
Takım arkadaşın katledildi.
Güzel, tamam. Gel buradan gidelim midden.
Rakip katledildi.
Yok mu minyon? Var. Kule atmamıza yetmez mi?
Paxliler her zaman sözlerine sadıktır.
Efsanevi. Saldır!
Kim geliyor? Lancelot geliyor.
Tamam onu da kestim işte. Bu da öldü, bu da sattı, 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 sattı. Edu geldi, Edu geldi, sattı. Güzel. Üçte üç attım, hadi. Hadi alırız oyunu. Bitti. Bitti, bitti, bitti. Hadi lan minyon nerede? Minyon. Bizde minyon yok mu? Ya ay şansımıza ya. Geliyor, onu direkt keseriz enişte. O, o minyonu kesemez.
Ailemin üzerimdeki laneti kırmak benim tek gayem.
Oyunu bitiririz. Güzel. Tamam vur kuleye, bitti. Kuleye vur, bitti oyun. Kuleye vur, bitti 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 bitti. Ya bu kadar basit oyun ya. Tak tak. Ne güzel manyağım vardı, az daha erken de olsaydı o manyağı atardım.